Evet, IŞİD üyelerinin vatandaşlığı ve mal varlıklarının Türkiye'de yoğunlaşması üzerine ve bunların tespit edilmesi için bir önerge. Aslında buna dair biz de Halkların Demokratik Partisi olarak geçmişte müteaddit defalar IŞİD'lilerin Türkiye'de neden bu kadar rahatlıkla ticaret yaptığını, neden böyle sınırın yakasında, beresinde böyle çok yakınlarında neden IŞİD'lilerin bulunduğunu, bunun aslında IŞİD'le olan temasa, ilişkiye, desteğe çok önemli bir delalet teşkil ettiğine dair sıkça beyanlarda bulunduk. Evet, yani bugün Türkiye'de Ragıp Zarakolu gibi dünyaca tanınan uluslararası PEN üyesi bir yazarın vatandaşlıktan çıkarılması tartışılabiliyor ama IŞİD'liler Türkiye vatandaşı olabiliyor rahatlıkla. Hem de bütün dünyanın insanlığa karşı suç işlediğini kabul ettiği ve uluslararası koalisyon güçlerinin IŞİD'le mücadele için kurulduğu bir zaman diliminde bunu tartışıyoruz.